Bugün Minecraft oynayayım dedim. Minecraft güzel. Bu ne, ne kim gelecek evine de iki kapı yapıyorsun ya? Şurada bir lan geçelim. Burada pişenek var. O sandık. Ekmek var. Diğerleri gereksiz. Lan ne oluyor? Ha bunda da crafting table var. Size bir şey deriz. Köyü keşfediyor. Bir an onu bir eşya sandım. Evde mantar var hocam. Evi bir temizle ya. Derken burada da bir şey yok. What? Bak bir şey söyleyeyim. Burada net bir şey vardır. Evet varmış. Bu, a, haram haram haram. Neyse. Sıra Mayıs on yedi yaşında derken burası yine aynı. Muhtemelen bunlardan birinin evine çökeceğim. Çünkü neden olmasın? Aha koyun. Tamam bunlar helal. Helal helal. Kamp ateşi. Bir saniye lan bu ne? Ay one yok hiçbir şey yokmuş. Neyse gelin. Ya bu köyün diğer köye göre biraz garip ya. Demir golemi yok, bir şey yok. Orman köyü. Köylüler. Golemin son görüşü. üç yüz altmış. Aa, burada derken iki katlı güzel mi? Derken pembe mor halısı da var. Hadi. Evet. Yeni evim hayırlı olsun. Ben zaten normal o diğer normal yani yeni gelen değil normal köyler var ya. Onlarda da zaten hep bunu seçtim yani böyle evlerde yaşıyorum da. Böyle içinde bir şey olmuyor. Ne ne ben ne yapacağım? Evet şuradan iki üç kasılırız. Buradan ben biraz odun bir kasayım ya da yukarı mı çıksam? Benim evim bu kadar uzakta olmasın. Benim evim yakın. Biraz olsun.
Ya başlarım Minecraft'ına da ya. Ya al şuradan bir tane. Bir tane kürek yaparız. Oldu bitti. Şunu yap, bunu yap, bunu yap. Bir tane kürek yapacağım. Kürek yapmamın sebebi ise şu. Daha kolay toprak kazabiliyorum. Gerçi orada crafting table vardı ama neyse. Belediye çalışıyor. Hoppa. Ne olsun, iron golem var mı? Iron golem derken bu yolu hangi köylü yaptıysa o köylünün ruh sorunu vardır elbet. Burada Köylünün sesi ne oluyor ya? Ya şey haram haram bıktım ya. A Bak domuzlarla konuşurken şey kediyi sevdi ve kedi olmadığını fark etti. Kedi onun evinde yemiş. Anlayın bana. <sighs> Şu anda Bursa'dayım. Hani Bursa'dayım, biraz ev biraz kalabalık. Ben de video çekiyorum. Ama eğer tarihi bir yere gidersek muhtemelen tarih videoları da atacağım. Tarih videoları güzel. Derken ne o sıkıştı orada değil mi? Oh oldu sana. Allah Allah. Bir tane ekmeğim var, bari onu yiyeyim. O da tam doyurmadı. Köylüler siz ne yiyorsunuz? Lan bu ne? Bu yenmiyor lan ya. Kafama da takılmıyor. Tavşan! Tavşan gel lan buraya. Gel buraya. Su.
Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Sorun yok. Yok abi ya. Aha, demir golem. Derken demir golemle ne yapılır? Demir golemi döveceğiz. Demir golemi beş dakika daha beklesem alırız. Demir golemi öldürüyorum. <laughs> Ha, bu arada gittim paralı indirmedim oyunu. Dedim abi. Şansa bak, tam da üç tane bloğum var. Birader. Yanlış yerde vurdum. Mahvoldum. Koşsana. Gel gel. Dünya şöyle video kaydını durdurayım diye korkuyorum ama. Lan gel. Oğlum şaka mısın ya? Şu an bana inat yapıyor resmen. Benim şansım şansım. Gel lan, tokat tokat döverim. Tokat manyağı yapacağım. El vilayet çıkmayı padişahlık mı zannettin? Mert sen meydana gel. Gel meydan savaşına davet ediyorum seni. Gel. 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 Gel lan. Yardım etmeyeceğim. Etmeyeceğim. Etmiyorlar çünkü sen bir malsın. Sen malsın. Derken dur. Bal kabağımı dökmüş. Şşt. Amaç. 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 Memoç. İyi misin? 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 Dur. Keşke bulamadım sıcaksın. Ne kadar düştü? Beş. Bir tane kazma yaparım.
Tamam, çok güzel. Bir tane kazma. Kalkan dur, odun toplayayım, kalkan yapalım. Acaba bu evin sahibi ne düşünüyor? Ee, evinize çok iyi bakıyorum. Bunu bilebilirsiniz. Evime çok iyi baktım. Ben bir uyuyayım. Ben bir uyuyayım en iyisi. Sleeping. Bilmiyorum, yarın bunun ikinci bölümünü de atabilirim valla. Atacağım ya, atacağım. Yarın bunun ikinci bölümünü atmak çok istiyorum. Geçen oldu biliyorsunuz. Mahallede kuzenlerimle futbol oynarken dizim dönüyordu. Ama dönmedi. Çok şanslıyım. Derken hemen bir tane şey edeceğim. Derken bu iki şey. Ya pis zombi, pis zombi. Ne yapsam? Hadi bir tane kılıç yapayım. Aa! Kalkan yapmayı unuttum, unuttum. Kalkanı unuttum, unuttum. Şu anda ne oldu? Akraba geldi oğlum. Şey, sayın akraba lütfen evimden çıkar mısınız? Dur şuradan bir tane odunum var. Yok ki. Bitti bitti yok. Bunlar canımsın. Ben biraz blok kasacağım şu ileride. Blok dediğimde toprak. Hazır mısın? Ya ben Yusuf videolarından bir tane köy vardı ya. Burada şeyler falan vardı. O kar biyomunda mıydı? Neydi? Kar biyomunda olması imkansız zaten. Bilmiyorum. Videolarda kamera açacağım. Ya hayır. Geçen Şey yapıyorum, kurbanıyım. Doktora gittik dok ve doktor dedi ki hem kemik yapısı esnek hem aa aa ben envanter koruması açmadım değil mi? Neyse, birinci bölüm bu kadar olsun. İkinci bölümde sağlıcakla kalın.